Cuma, ya, cuma ya, yanlış kıldım.
He.
Yanlış kıldım.
E sen yoktun ama ben geldim.
Ben hastayım. Ben dedim. Mezara oraya gittim, dolandım.
Ha.
Aşağıdan kimse yoktu. Ondan gittim.
Allah Allah. Kıldın mı sen namazı, cuma namazı?
Cuma, Cuma, Cuma'ya gittim ben de.
Ya bili öldürek. Bili çöpe atak.
Ya bir de ben de. Ya bir de oraya konuşmuyorum daha. Küstüm.
Küstün mü? Ben de bili de küstüm.
Bitti.
Zeki nasıl Zeki?
Adam der bilo. Adam der bilo.
Ben niye bana getirmedin? Ya bir tane bir tane bir tane iki kere kaybettim.
İkisini de kaybettin.
Bunu bunu yedi, bunu yedi, bunu yedi, bunlar.
Niye kaybettin?
Ben bunlar kim, bunlar kim? Bunlar yok mu? Ya o şeyde var ya, Adana var ya.
Nerede?
Bundan.
Ondan mı istiyorsun?
He.
Aynı renk mi olsun?
Hani sana getirdiğin yeşil nerede Allah sana güzel yeşil?
Yok şey olmadı.
Ne yaptın sen onu?
O kayboldu.
Gittin sen güzel aldım ama.
Hangisi?
He.
Bunun gibi.
Siirt'te getirmedin mi?
Bu mu?
Bu muydu acaba sen Siirt'te getirdin?
He bu. Yok bu yalın yalın. Bu tamam bunlar yaptım bunlar.
Tamam ondan olsun. Aynı renk mi olsun?
Bak. Ben gene.
Bakayım Erol. Tamam. Bakayım elleyim. Ha, aynı. Bundan istiyorsun.
Ben de Siirt'te aynısını getirdim ona.
Tamam.
Aynısını getirseydin niye adamı istemez?
Yok verdim ya ona.
Ya bak bak.
Getirdim ya verdim ya.
Adana'da var ya.
Hatta en güzeli seçtim sana getirdim değil mi?
Adana'da var ya.
Tamam ben getiririm sana Erol. Boş ver sen.
Nerede?
Adana'dan getiririm.
Var mı Adana?
Tabii ya.
Gelin mi Adana'ya bir gün gidelim ya.
Gel gidip bir gün gidelim. Ciğer yek.